Ben doktor öğretim üyesi Elif Berber, fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanıyım. Samsun'da çalışıyorum. Yani biz özellikle kas iskelet sistemi rahatsızlıklarının tedavisini uyguluyoruz. Ağrı tedavisini uyguluyoruz. Yani günlük hayattaki konforla uğraşıyoruz. Ben bugün özellikle proloterapi enjeksiyon tekniğini anlatmak istiyorum. Bir tedavi yöntemi olan proloterapi enjeksiyonlarını anlatmak istiyorum. Proloterapi, kas iskelet sistemi rahatsızlıklarının tedavisinde kullanılan enjeksiyon şeklinde uyguladığımız, belli periyotlarla uyguladığımız bir tedavi yöntemidir. Bu tedavi yönteminde bildiğimiz serumları %5'lik, %30'luk dekstroz yani şekerli su karışımı solüsyonlardan hazırladığımız çeşitli konsantrasyonlarda içerikleri kullanıyoruz. Ayrıca hastanın kanından elde ettiğimiz PRP, kök hücre diye bilinen trombositten zengin plazmayı da bu teknikte kullanabiliriz. Enjeksiyon şeklinde uygulanıyor. Öncelikle biraz hastalıkların oluşma mekanizmasından ben bahsedeyim. Kendi branşımla alakalı olarak örneğin bir eklem rahatsızlandığı zaman ya önce mekaniği bozulur ya damarsal kanlanması bozulur veya eklemin canlılığını sağlayan sinirlerde bir ölme meydana gelir. Biz proloterapide eklemin mekaniğini düzeltiyoruz. Mekaniği nedir? Özellikle eklemi oluşturan kemik yüzeyler, aşınmış yüzeyler, kıkırdaklar, kemikleri bir arada tutan bağlara enjeksiyonlarımızı yapıyoruz ve bu şekilde orada bir iyileşme reaksiyonu elde ediyoruz biz. Şimdi özellikle bizim branşımızda mesela eklem kireçlenmelerinde, bel fıtıklarında, boyun fıtıklarında, omuzda kas yırtıklarında, menisküs yırtıklarında, sporcu yaralanmalarında, bağ zorlanmalarında, omurilik ve kanal darlığında, kırık iyileşme sürecinde kanlanmayı artırmak için bir tetik parmakta bile kullanabiliriz. Bu enjeksiyonları yaptığımızda o bölgede bir doku iyileşmesi ortaya çıkıyor. Aynen vücut bir yarayı iyileştirir gibi orada bir iyileşme reaksiyonu başlatıyor. Ve oradaki doku kanlanması, oksijenizasyonu artıyor. Herkesin, her bireyin kendi kapasitesi ölçüsünde bir iyileşme reaksiyonu ortaya çıkmaktadır. Tekniğin uygulanması yaklaşık bir 10 dakika, 10-15 dakika. Hafif ağrılı, acılı bir işlem. Çok yoğun bir ağrısı yok. Genelde 6-8 seanslık süreçler, 3 haftada bir 6-8 seans aralarla uyguluyoruz bu tekniği. Gayet de güzel sonuçlar alabiliyoruz aslında. Genelde hastanın kliniği, ağrısı 3 ay içerisinde iyileşir. Ama biz tabii radyolojik iyileşmelere de bakıyoruz. Bunu enjeksiyonlarımızı bitirdikten aylar sonra, yaklaşık bir 6-8 ay sonra tekrar grafilerimizi ve muayenemizi yaparak ortaya koyuyoruz. İyileşmeleri ortaya koyuyoruz. Yani kiloyla veya yaşla çok bir alakası yok işin açıkçası ama hangi hasta proloterapiye uygundur veya proloterapiyi fizik tedavi içerisinde nereye konumlandırabiliriz?
Hasta seçimi bizim açımızdan önemli. Örneğin bir hasta düşünelim. Ayak bileği yıllar önce burkuldu. Hala yürürken ayak bileği dönebiliyor veya ağrıyabiliyor. Demek ki oradaki burkulma sonrası yumuşak dokular, ligamanlar, bağlar tam olarak iyileşmedi. Tam bu noktada biz o hastaya proloterapi yaparsak hastanın yumuşak dokularını, bağlarını tam olarak iyileştiririz ve eklemin tam fonksiyonunu düzeltmiş oluruz. Mesela bir hasta grubu var, ağrım var, bir türlü geçmiyor, ilaç kullanıyorum, fizik tedavi görüyorum, ameliyatlık da değilim. İşte tam bu noktada proloterapiyi devreye sokabiliriz. Özellikle benim branşım açısından proloterapiyi mutlaka cerrahi öncesi denenmesi gereken bir tedavi yöntemi olarak sunuyoruz biz hastalarımıza. En güzel tavsiyem şu olabilir: bu pandemi günlerinde çok fazla karbonhidratlı beslenmeyelim, azıcık olsun yürüyüşlerimizi yapalım, uykumuzu düzenli uyuyalım, postürümüze dikkat edelim. Gerektiğinde de doktorumuza başvuralım.